Eğer Lizbon'a gidiyorsanız bu video tam size göre. Ben Erasmus Play'den Selin, bu videoyu Lizbon'a gidecek Erasmus öğrencileri için hazırladık. İlk olarak elbette konaklama ile başlayacağız. Aklınıza gelen ilk soru muhtemelen dairede mi yoksa öğrenci yurdunda mı kalmalıyım sorusu olacaktır. Her iki seçeneğin de kendisine göre artısı ve eksisi vardır. Hangisinin en çok tercih edilen ve en ekonomik konaklama şekli olduğuna karar vermelisiniz. Lizbon'da ayrıca öğrenci yurtları da vardır. Örneğin Xior, Nido Living veya Livenza bunlardan birkaçı. Lizbon'da sizin için yaşanacak en iyi bölgeler üniversitenizin hangi konumda bulunduğuna ve sürdürmek istediğiniz yaşam tarzına göre değişiklik gösterebilir. Birçok Erasmus öğrencisi hem Lizbon Üniversitesi'ne hem de Yüksek Teknik Enstitüsü'ne yakın olduklarından Alvalade, Areeiro, Campo Pequeno ve Alameda gibi bölgeleri tercih eder. Bu bölgelerde kaldığınızda aynı zamanda yakınlarda bulunan metro duraklarıyla merkeze kolayca ulaşım sağlayabilirsiniz. Canınız yürümek istiyorsa elbette yürüyerek de gidebilirsiniz. Lizbon sokaklarının tepelerden oluştuğu konusunda sizleri daha önce uyarmıştık. Bu tepeler adeta bir duvar gibi aşmanız gereken engeller olarak karşınıza çıkar. Öğrencilerden bazıları da Marquês de Pombal bölgesinde yaşamayı tercih eder. Burası Lizbon'un diğer bölgeleriyle çok iyi bağlantıya sahip, prestijli ve ayrıca oldukça sakin bir bölgedir. Dışarı çıkıp parti yapmayı sevenlerdenseniz El Bairro Alto sizin için ideal bir bölge olacaktır. Bu mahallede çok sayıda bar ve kulüp olduğundan gece hayatı son derece renklidir. Ve her şehir rehberimizde bulunan olmazsa olmazımız gastronomi. Portekiz mutfağı birçok deniz ürünü içerir. Lizbon'da Portekiz mutfağında yer alan pek çok yemeği deneyebilirsiniz. Tavsiyelerimiz şu şekilde. Bacalhau ya da Brás, Portekiz mutfağının en lezzetli yemekleri arasında yer alır. Bu yemek haşlanmış bacalhau, patatesle yapılır. İçine çırpılmış yumurta eklenir. Pastéis de Belém en bilinen tatlılardan biridir. Milföy hamurundan yapılır. İçine süt, yumurta sarısı ve şeker eklenir. Bu tatlıları ilk satmaya başlayan pastane Antiga Confeitaria de Belém pastanesini mutlaka ziyaret etmelisiniz. Bitoque, Portekiz mutfağında bulunan en geleneksel yemeklerden bir diğeri. Genellikle patates kızartması, pilav, yumurta ve salatanın eşlik ettiği domuz filetosundan oluşur. Francesinha, peynir dilimlerinden oluşan bir sandviç türüdür. Hamur dilimlerinin arasına et ve sosis eklenir. Daha sonra bira ve domates sosuna batırılır. Ve yeşil et suyu. Bu tarif lahana, patates, soğan, sarımsak ve chorizo ile hazırlanır. Başka da eklenecek bir şey kalmadı zaten. Ve meşhur ızgara sardalyası. Aslında bunun ızgarada pişirilen bir sardalya olduğunu söylemekten başka bir şeyim yok. Tüm bu yemeklerin tadına bakabileceğiniz Restoranların en fazla bulunduğu bölge ise Baixa Chiado bölgesidir. Lizbon'daki partilerle konumuza devam ediyoruz. Eğer partilemeyi çok seviyorsanız Lizbon'da asla sıkılmayacaksınız. Çünkü özellikle El Bairro Alto'da ve Santos'ta çok sayıda bar, kulüp, diskotek bulabilirsiniz. Mutlaka kaçırmamanız gereken yerlerden bazıları Cubo Urban ve Lisboa Rio'dur. Aynı zamanda Coiba ve Lado no Cais gibi barları da ziyaret edebilirsiniz. Lizbon'daki yaşam maliyetinden bahsedecek olursak sizlere çok iyi bir haberimiz var. Lizbon, Portekiz'in başkenti olduğundan Lizbon'da yaşamak diğer şehirlere göre daha pahalı olsa da halen ekonomik bir şehir olduğunu söyleyebiliriz. Konaklamadan bahsetmemiz gerekirse kiralar birçok faktöre bağlı olarak değişkenlik gösterse de aylık üç yüz üç yüz elli euro civarında olacaktır. Ulaşım konusunda ise tüm şehri dolaşmak için abonelik satın alabilirsiniz. Aylık abonelik yaklaşık olarak otuz euro civarındadır. Ve Lizbon'da mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerler. Belém mahallesinde yer alan Mosteiro dos Jerónimos, Portekiz mimarisinin başyapıtlarından bir tanesi ve UNESCO Dünya Kültür Mirası listesinde yer almaktadır. San Jorge Kalesi Lizbon'da yer alan en önemli başyapıtlardan bir diğeri. Lizbon Katedrali şehrin en önemli dini yapılarından biridir. Giriş ücretsizdir, her gün ziyarete açıktır. Elevador do Carmo veya Santa Justa asansörü Baixa ve Chiado mahallesini birbirine bağlar. En tepe noktasına ulaştığınızda güzel nehir manzarasını, Comércio Meydanı'nı ve San Jorge Kalesi'ni görebilirsiniz. Belém Kulesi en çok turist çeken yapılardan biridir. Tajo Nehri ağzında bulunur. Bu bölümde ayrıca Lizbon'dan gidebileceğiniz yerlere de yer verdik. Lizbon'dan diğer şehirlere otobüs veya trenle kolayca seyahat edebilirsiniz. Lizbon'da havalimanı olduğundan uluslararası uçuşlarınız için uçağı tercih edebilirsiniz. Mutlaka ziyaret etmeniz gereken yerler şu şekilde. Sintra, Lizbon'dan sadece bir saat uzaklıkta yer alan bir yerleşim yeridir. Burada ziyaret edebileceğiniz yerler şu şekilde. Quinta de Regaleira, Palácio de Pena veya Pena Sarayı en çok ziyaretçi çeken yapılardan birkaç tanesi. Porto ise Portekiz'in ikinci büyük şehridir. Buraya geldiğinizde Ponte Luís Primeiro Köprüsü'nü veya Porto Katedrali'ni ziyaret edebilirsiniz. Madeira uçakla bir buçuk saat uzaklıktadır. Birbirinden güzel kasabalara ve manzaralara nefesiniz kesilerek bakabilirsiniz. Nazaré bir balıkçı şehridir ve her geçen gün daha fazla turist çeker. Okyanusunda oluşan dalgalar dünyanın en yüksek dalgaları olarak kayıtlara geçmiştir. Eğer sörf yapmaktan hoşlanıyorsanız ve talasofobiniz yoksa burayı mutlaka görmelisiniz. Videomuzu sonlandırmadan önce sizlere küçük birkaç tavsiyemiz var. Bunlardan biri mutlaka öğrenci derneklerine üye olmanızdır. Bonus bir bilgi daha, Lizbon'da sıklıkla karşılaşabileceğiniz süpermarketler Pingo Doce, Minipreço ve Continente. Umuyoruz sizler için de faydalı bir video oldu.
Kanalımıza abone olmayı ve yeni videolardan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı sakın unutmayın. Açıklama kısmına bıraktığımız sosyal medya hesaplarından bizleri takip edebilirsiniz. Bugünlük bizden bu kadar. Şimdilik hoşça kalın.